Hangi seçenekteki ifade dünyanın konumunun tarihini tespit etmemiz için tek başına yeterlidir diye düşünüyoruz. Şimdi verilen tarihler dünyanın ekinoks tarihleriymiş. Bunlar yirmi bir Mart, yirmi üç Eylül, yani gece ve gündüzün eşit olduğu tarihler. A şıkkına baktığımızda bu tarihten itibaren kuzey yarımkürede güneş ışınlarının geliş açısı artar. Şimdi tarihlerimiz ekinoks. Ya ilkbahar ya da sonbahar olacak. Güneş ışınlarının açısı arttıysa bu yaza gidiştir. Yani burası ilkbahardır kuzey yarımküre için ve tarih yirmi bir Mart. Burada tespit edebiliyoruz. B şıkkında güney yarımkürede gece süresi gündüz süresinin önüne geçer. Yani bu ne demek oluyor? Güney, güney yarımküre için sonbahar mevsimi olmalı. E, güney yarımkürenin sonbahar mevsimi yaşadığı tarih yirmi bir Mart'tır. Bu da tarih tespit edilebilir. Dünya bu konumdayken sonbahar mevsimini yaşar diyor. Şimdi burada iki ayrı durum var. Eğer dünya bu konumdayken dediğinde, eğer bu konum yirmi bir Mart ise kuzey yarımküre ilkbaharı, güney yarımküre sonbaharı yaşar. Ancak bu konum yirmi üç Eylül ise güney yarımküre, e, pardon kuzey yarımküre sonbaharı, güney yarımküre ilkbaharı yaşar. O yüzden hangi yarımkürede hangi sonbaharın olduğu belli olmadığı için burada e, tarih tespiti oluşmaz. D şıkkına baktığımızda kuzey yarımkürede cisimlerin gölge boyu cismin boyunu geçer. Cisimlerin gölge boyunun cismin boyunu geçebilmesi için güneş ışınlarının eğik gelmeye başlaması gerekir. Bu da e, kuzey yarımküre için sonbahar e, mevsimidir. Burada da tarihimiz yirmi üç Eylül olur. Tarihini tespit edemeyeceğimiz C şıkkıdır.